Merhaba arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Ben Efe. Bugün sizlerle Powder Game diye bir oyun var. Bu istediğiniz, yapabildiğiniz bir oyun ya da bildiğiniz animasyon yapabiliyorsunuz. Ben size bununla şimdi animasyon nasıl yapılır onu göstereceğim. Elinize magma mıydı neydi onu alıyorsunuz. Şu speed'i 8'e getirin, daha rahat olursunuz. Magmayı da döküyorsunuz. Böyle kısa bir şey oluyor. Powder yine havaya dökersiniz. Böyle havada geziniyor. Böyle yapıyorsunuz. Ama nedense hep eşit bir şekilde gidiyor. Hep değil de bazen bozulabiliyor. Buradan powder dökersiniz. Hemen ölür. Powder'ın üstüne onun dökülmesi gerekiyor ya da powder onun üstüne dökülmesi gerekiyor. Aşağıda üstü olmuyor. Yarısı boşa gidiyor. Hemen öbürüne geçelim. Öbürünü hatırlayamayabilirim. Öbürü de animasyon değil. Virüs ve istediğiniz bir maddeyle yapabilirsiniz. Hemen nerede bakayım, bulayım ben onu. Magma değil de. Nerede? Ben torç kullanıyorum. Bazılarında olmuyor çünkü. Torç burada. Torçu böyle dökersiniz bir şekilde. Üstünden virüs dökersiniz. Virüs en yavaşı. Böyle virüs onu dağıtır. Ama kopyalar da hani. Sonra virüsü biraz daha dökün dökün dökün. Sadece bundan ibaret değil bu. Hemen şuraya magmayı dökelim. Şuraya magmayı dökelim. Sonra torch'un üstünden magmaya doğru bir çizgi. Şunlar mesela gidecek oraya. Bunun da torç olması gerekiyor. Olmadı. Bir daha deniyorum. Hemen. Hadi. Niye olmuyor bu şimdi? Bunu anlayamadım. Hadi. Ha, yavaş yavaş oluyor arkadaşlar. Herhalde. Bakın şimdi değdiği yerler oluyor.
Bakın şimdi şekli değişti. Hemen şöyle dökelim. Bütün her yere. Hepsi torç olacak arkadaşlar. Şunu yapamadı, onu anlamadım. Bana dökmedik herhalde. Hemen yapalım. Neyse. Kardeşimin sesinden şey yapmayın, aldırmayın siz. Yanlış şeye bastım. Sisteme basacağım. Bu arada sistemden buradan kayıt ediyorsunuz. İsterseniz. Bunu beğenebilirsiniz. Normal home'a gidebilirsiniz. Kayıt ettiğinizi direkt şuradan save'den bulabilirsiniz. Facebook, Twitter adresine gidip beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Daha çok şey var ya. Şimdi size fighter'lar göstereceğim. Fighter'lar sizi öldürür. Aynen, bunu da siz yaratıyorsunuz. Metal koyuluyor mu? Bazı şeyler koyulmuyor hani. Allah, yanlış şeye bastık. Metal falan koyulmuyor. Ben onun yerine ne kullanacağım? Nerede? Bulabilirsem. Torch'ta yanıyorlar çünkü. Ah, bunu kullanacağım. Abi. Settings de var Allah'ım. Fanı sakın yapmayın. Tek tek elinizle silmeniz gerekiyor. Böyle. Yapalım. Üstüne siz koyuyor. Siz kendinizden koyuyorsunuz. Ve bunlar kırmızı oldu. Nedenini ne bilmiyorum. Neyse. Bunları siz koyuyorsunuz. Böyle zıplıyorsunuz, ediyorsunuz, yürütüyorsunuz. Bir deneme yapalım. Fighter'lara atalım bunu. Burada kaygan bir şey. Baba öldü. Bu da saçma sapan bir şey işte. Baba yine öldü. Bir fighter nasıl oraya çıktı? Hiç fikrim yok. Neyse. Şimdiki yapacağımız şey bomba arkadaşlar. Bomba C4 patlamıyor. C4'ü siz patlatıyorsunuz. Hemen şuraya bir kum tepeleri oluştu. Ve C4'ümüzü kuralım. Bu C4'ler patlamıyor. Çünkü böyle uzayabiliyor. Bunu siz yapıyorsunuz. Onu neyle? Fire'la yapıyorsunuz. Patlıyor böyle. Pam pam pam. Çok güzel. Animasyon gösterdim yine ama.
Neyse arkadaşlar, devam edelim. Blok var. Böyle inşaat yapmak için. Bunu hiçbir şekilde kıramazsınız. Sadece kendiniz silebilirsiniz. Ya da sisteminden resetlersiniz. Ben bunu hemen sileyim. Ya da sisteminden resetleyeyim, daha doğru, hiçbir şey yapmamışım. Abi yine mi çıkarttın o reklamı? İndirmeden rahat bırakmıyor. İndirince de çık. Oil. Bunu niye birleştireceğiz? Şimdi bu oili kapatalım. Böyle her şeyi sarabilen bir şey değil bu. Yanıyor mesela bu. Yanıcı bir madde bu da. Bu vine'lar. End dökmeyin sakın üstüne, oyunuzu şu blok yerini bitiriyor. Ne kadar inşa yapıyorlar. Sonra da dolaşıveriyorlar. Onları dökmeyin ya da öldürün dökerse. Böyle kapladık biz bunu. Şimdi bu vine'ları yakalım. Şu vine'ı yaktık. Fitil gibi gidiyor valla. Niye yanıyorsun? Aynen böyle. Ruh gibi çıkıyor bu oillerde. Hemen şuradan biraz oil alayım. Bunlarla gösterilmedi bu. Hemen dökeyim. Oradaki ateşimiz bütün hepsini yiyor. Ta ki bitene kadar ateş. Şimdi oilimizi dökelim. Aa, bu oiller hepsini kaplıyor tabii ki de. Ne beklersiniz? Bu vine'ları yok etmenin tek yolu et ya da magma. Eti de göstereyim size, magmayı gösterdim. Et böyle her şeyi içine sömürebilen bir şey. Magma ile kavga ediyor bunlar. O hem yok oluyor hem yok ediyor. En azından magma ile eşit güçte değiller. Bu yakmıyor. Magma yakıyor. Hadi ya. Kasırgaya atacağım. Valla. 7 7 7 7. Neyse ben resetleyeyim. Bu bölümlükte bu kadar arkadaşlar. Şimdi speedleri göstereyim. Speed 1'de, 2'de, 3'te, 4'te bir şey. 3 dedim, 4 ve 8. Neyse bugünlük bu kadardı. Bay bay.